Selamlar arkadaşlar. 12 Aralık Perşembe. Şampiyonlar Ligi maçları bitti. Avrupa maçları geri döndü. Başakşehir Heidenheim. Heidenheim göründüğü üzere son 5 maçını kaybetti ve çok kötü bir dönemden geçiyor. Fakat ligde böyleler. Avrupa'da oynadığı 4 maçın 3'ünü kazandı. Tek mağlubiyeti Chelsea karşısındaydı. Başakşehir de Avrupa'da çok kötü gidiyor. Heidenheim'e verilen oran güzel ama taraf bahsi yerine ben gollerine yöneleceğim Heidenheim'ın. 2 gol bulmasını bekliyorum deplasman ekibinin. Verilen oran da güzel. Artık bir çıkış maçı olarak görebilirler bu maçı ve dediğim gibi Avrupa'da daha iyi bir Heidenheim görüyoruz. Ligde kötüler. Bugün deplasman ekibi bence en az 2 gol atacaktır. Olympiakos Twente. Twente'de ne olacağı belli olmayan bir takım. Çok dengesizler. Olympiakos'un taraftar desteğiyle birlikte bu maçı kazanmasını bekliyorum. İlk 8 umudu hala var ev sahibi ekibin ama Twente'nin ilk 8'e girebileceğini pek zannetmiyorum. Maçın zaten doğal favorisi Olympiakos. Kendi evinde de iyi oynuyor. Kazanmasını bekliyorum ev sahibi ekibin. Bodo Glimt Beşiktaş. Beşiktaş son olarak Fenerbahçe'yi 1-0 yenmişti. Ama çok fazla pozisyon verdiler. Bodo Glimt de ilk yarıda hızlı başlayan bir ekip. Bugün ilk yarıdan bir gol bulmasını bekliyorum Bodo Glimt'in. Son oynanan Manchester United maçında da ilk yarıda 2 gol atmışlardı. Bodo Glimt bence hızlı başlayacaktır maça ve ilk yarıda bir gol atar. Beşiktaş'ta da özellikle defans anlamında çok fazla eksik var. Sakatlar, cezalılar derken yedek oyuncular oynayacak genellikle. Bodo Glimt bence ilk yarıda bir gol atacaktır. Ajax Lazio. Az gol yiyen iki takım. Zaten sıralamada üst sıradalar şu anda. Biri ikinci, biri altıncı. Lazio sadece 2 gol yedi. Ajax da sadece 3 gol yedi. Bunun ikisini önceki maçta Real Sociedad'dan yemişti Ajax. Lazio'nun ben ilk yarıda bir gol bulmasını bekliyorum. Hızlı hücumlarla Lazio Ajax savunmasını sıkıntıya sokabilir. Ajax'ın kalecisini de pek beğenmiyorum. İlk yarı Lazio golü 1.90'dan alınabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi hızlı hücumlarla önemli hücum silahları var deplasman ekibinin. Ajax'ın savunması da çok fazla güven vermiyor. Dolayısıyla bir Lazio golü görebiliriz burada ilk yarıdan. Deplasman 0.5 üstü öneririm 1.90'dan. Slavia Prag Anderlecht. Slavia Prag Fenerbahçe maçında izlemiştik. Çok fazla pozisyona giriyorlar ama değerlendiremiyorlar bunları. Yedikleri 2 golde de defansın hatası vardı. Anderlecht de iyi bir takım. Artık hata şansı kalmadı deplasman ekibinin. İlk 8'e girmek istiyorsa buradan yenilmeden ayrılması lazım en azından. 3'te 3'le başlamışlardı ama son iki maçta berabere kaldılar. Anderlecht'e verilen oran gerçekten çok yüksek. Anderlecht bence kazanabilir bu maçı. Slavia Prag bu kadar favori olacak kadar, yani 1.33'lük bir Slavia Prag üstünlüğü olmayacaktır bence. İki takım da gol atar. Karşılıklı gol vara verilen oran güzel. 1.62'den karşılıklı gol var öneririm. Avrupa Ligi tahminlerim bunlardı. Herkese bol şans.